Gemi hareket etmeye başladı. Geminin hareket edişi saat 7 ama tam 6.40'da kapıları kapattılar. Yani ne yazıyorsa o, kurallara çok uyuyorlar. Şimdi çıktık. Kruz gemisi arkadaşlar. Bayağı büyük böyle. En az 5-10 bin kişilik. 10 katlı bir kruz gemisi. İçinde kasinosu da var, barı da var, kulübü de var, alışveriş merkezi de var. Bayağı keyifli bir yer. Bakalım hareket etmeye başladık. Umarım güzel geçer. Hadi bakalım Helsinki'de görüşürüz. Neredeyiz?
Şu an denizin ortasındayız.
Sesli konuş.
Neredeyiz?
Montun güzelmiş.
Teşekkür ederim. Bir 300 lira falan. Göbeğimi düzeltiyorum ya. Göbeğim acıdı.
Anlat.
Aşkım, hemen saate bakıyorum. Saat kaç? Bir saniye. 6:48 ve bu saatte ne anlatırım bilmiyorum. <laughs> Bir saniye, gözlüğümü takayım.
6.48. Tam 6.40'da kapıyı kapattılar. Aslında erken hareket ettiler. 7'de hareket ediyorlar.
Evet. Şu an erken kalktı. Bilmiyorum.
Değil mi? Belki de tam kıyıdan ayrılması o kadar zaman alabilir.
Belki de şu an Viking Line şirketiyle Estonya A2 terminalinden Helsinki'ye gidiyoruz.
Helsinki'de kaç gün kalacağız?
Yani bir 5-6 günde oralardayız. Biraz zordu parayı. <laughs> Ne diyeyim? Çok erken. Ben hala uyanamadım arkadaşlar. O yüzden bir saat sonra tekrar belki bir şeyler anlatırım. Hoşçakalın.
Evet. Hava bayağı soğuk. Şu anda saat sabah 8. Helsinki'ye doğru devam ediyoruz. Böyle keyifli bir yolculuk oluyor. Görüyorsunuz benden başka gerizekalı yok dışarıda. <laughs> Ne yapalım? Ne yapalım yani, video çekmek için çıkıyoruz işte arkadaşlar. Hava bayağı soğuk, bayağı da yağmurlu. Ayaklarım da ıslandı. Böyle rahat bir ayakkabı giymedim yürürken. Ama işte öyle olmuyor işler. Ayaklarım bayağı üşüdü. Herkes kapalı mekanlarda takılıyor aşağıda. Ben de işte bir hava alayım dedim. En azından da bir video çekeyim dedim. Herkes ıssız adam gibi. Bak görüyorsun abi de.
Takılıyor. Şu içki arkadaşlar Long drink diye geçiyor. İnanılmaz güzel bir şey. Bu long drinkler. Arkadaşlar ben çok keyif aldım. Cin ve greyfurt'tan oluşuyor. Keyifle içtim. Asıl içki Helsinki'nin içkisi ama Tallinn'de de bayağı popüler. Helsinki'ye gittiğimde tekrardan deneyeceğim. Bakalım. Hadi bakalım, yolculuğumuz devam ediyor. Evet, burası da Baltık Denizi arkadaşlar. Biliyorsunuz. Böyle masmavi su yok. Baltık bildiğiniz siyah arkadaşlar. Böyle çamur renginde. Gidiyoruz. Hala Tallinn görünüyor. Ayrıldığımız nokta. Yani bir saat, 1,5 saatlik yolumuz var. Anlat. Neredeyiz?
Neredeyiz? Şu an Viking Line gemisinin içerisinde kasino bölümündeyiz.
Sesin gelmiyor ki. Kasinoda mısın?
Bir yapıştır bakayım oradan bir 50 euro bana Yusuf'cum.
Ne yapıyor?
Hadi.
Burada maksimum şey veriyor. 2000 euroya kadar veriyormuş.
Win-win yapalım.
Ha?
Ne dersin? Win-win.
Geldik, şimdi ineceğiz arkadaşlar.
İşte küçük bir ada var. Onu bana alır mısın?
<laughs>
Lütfen. Neden Finlandiya'da bir adamız olmasın mı? Hola.
Evet Gamze Nur. Nereye gidiyoruz? Neredeyiz?
Günaydın.
Günaydın.
Helsinki sokaklarında.
Sabahın 10'unda nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar dün biz Helsinki'ye indik ve inanılmaz bir yağmur vardı. Bir saat içerisinde böyle ölümüne yağdı, ondan sonra durdu. Hafif de bir güneşi gördük. Ondan sonra çıktık biraz böyle bizim ilk başta göl sandığımız, aslında göl olmayan denizin bir uzantısı olan çok tatlı bir parkın içerisinde o denizin kenarında birazcık yürüdük. İki adaya dolaştık. Dön dolaş aynı yere çıkıyorsun. İnanılmaz tatlı bir şehir. Ondan sonra bu sabah da kalktık, böyle 8 gibi uyandım. İstanbul'da olsa hayatta uyandıramazsınız beni.
Bura mı?
Hayır, burası değil tam.
Şuraya bakar mısınız ya?
Evet, burada konuşayım. Hayır, burası değil. Uspenski Katedrali'ne gidiyoruz. Konu böyle dağıldı. Bir an <laughs> nereye gideceğimize girdim ama Uspenski Katedrali'ne gidiyoruz ve orada görüşmek üzere. İnanılmaz bir yapı, kesinlikle görmelisiniz. Hoşçakalın.
Niye hoşça kalsınlar?
Tekrar görüşeceğiz.
Ha, hadi bakalım.
<laughs> O yüzden
Evet. Bir yakışıklı görmenize ihtiyaç var. Onu hemen giderelim arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş yürüdük gidiyoruz.
Bugün çok fazla rotamız var.
Ya sıkıcı bir şehir değil arkadaşlar mesela.
Ben konuşuyorum.
Finlandiya sıkıcı diyorlar ama bence sıkıcı değil.
Şu an ben konuşuyorum.
Tamam. Çok fazla rotamız var dedi. Devam edecek Gamze. Evet. Deli gibi yağmur yağıyor. Biz de mecburen sığındık. Ayakkabılarımız, üstlerimiz mahvolmasın diye. Şu an Helsinki Üniversitesi'nin tam önündeyiz. Bekliyoruz. Katedrale gideceğiz ama gidemiyoruz. Yağmur yağıyor. Şuralara bakın arkadaşlar. Allah'tan yağıyor duruyor değil mi?
Bu hafiflemiş hali.
Değil mi?
Evet.
Neredeyiz?
Zor bir yolculuk sonrası şu an Helsinki Katedrali'ndeyiz. Müthiş güzel.
Zaten su gibi olduk arkadaşlar. Her tarafımız ıslak.
Helsinki Katedrali'ndeyiz.
Şimdi nereye gidiyoruz? Gamze. Gamze. Nereye gidiyoruz şimdi?
Uspenski Katedrali sanırım.
O nerede?
Biraz yürüyeceğiz. Bence yağmur başlamadan yürümeye başlamalıyız.
Tamam.
Let's go.
Helsinki Katedrali'ni bitirdik arkadaşlar. Alexander Meydanı'na da geldik. Alexander Meydanı'ndaki anıtı da gördük. Burayı böyle bir gezdik. Tam şu arkada bir tane senato binası var. Onun da önünden geçtik. Şu anda girmedik oraya. Devam ediyoruz bakalım.
Bunlar satılıyor arkadaşlar. 100 euro, 130 euro. Şöyle. Bakın bunlar da satılıyor arkadaşlar. Gamze almış. Geziyor buralarda. Şapkayla girmek yasak. Flash patlatmak yasak. Telefon yasak. Sessiz olacaksınız.
Merhaba arkadaşlar, şu an Uspenski Katedrali'nin tam önündeyiz. Finlandiya'nın başkenti olan Helsinki'de çok önemli bir Ortodoks kilisesi aslında. Rus mimar Alexey Gornostayev tarafından tasarlanıyor mimari yapısı. Ama maalesef mimar öldükten sonra, yani Alexey öldükten sonra inşaatına başlanıyor ve o şekilde tamamlanıyor. Helsinki için, aslında Finler için inanılmaz değerli bir katedrallerden bir tanesi bu. Yapısı muhteşem, inanılmaz gösterişli ve içerisi ince ince işlenmiş müthiş bir görsel şölen yaşadık.
Kaç yılında yapılmış peki?
1862 ile 1868 yılları arasında yapımı tamamlanıyor katedralin. Onun dışında ziyaretçi olarak en fazla sayıya ulaştığı yıl 2006 yılı. 560 bin tane insan 2006 yılında Uspenski Katedrali'ni ziyaret etmiş. Kış aylarında eğer seyahat edecekseniz şuna bence dikkat etmeniz gerekiyor. Bu bilgiyi de biz araştırırken öğrendik aslında. Herhangi bir yerde spesifik bir şekilde yazmıyordu. Kış aylarında pazartesi günleri genellikle kapalı olabiliyormuş. Eğer kış aylarında Helsinki'yi ziyarete gelecekseniz pazartesi günü dışında Uspenski Katedrali'ni istediğiniz herhangi bir gün ziyaret edebilirsiniz. Çok güzeldi. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.